Ve işte bu noktada sahneye yeni bir kahraman çıkacaktı. Perseus. Medusa'nın adı artık o kadar çok korku salmıştı ki krallar ve kahramanlar için onu öldürmek büyük bir zaferin simgesi haline gelmişti. İşte bu noktada sahneye çıktı Perseus. Perseus, Yunan mitolojisinin en ünlü kahramanlarından biriydi. Annesi Danae, babası ise tanrıların kralı Zeus'tu. Onun yarı tanrı kanı taşıyan cesareti insanlığın umudu olarak görülüyordu. Efsaneye göre Kral Polydektes, Perseus'a imkansız bir görev verdi. Medusa'nın başını getirmek. Bu, sıradan bir insan için kesin ölüm demekti. Ama Perseus, tanrıların da desteğini arkasına aldı. Hermes ona keskin bir kılıç verdi. Athena ise bronzdan yapılmış parlak bir kalkan. Hades'in görünmezlik miğferi ve kanatlı sandaletler de cabasıydı.